Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
dokuz kişi verdiği bir mücadele. Fenerbahçe'nin bana göre sezon başından beri e, belki de hepimizin, Nihat Hoca'nın da senin de benim de Ayhan Hoca'nın da söylediği, ya bu takım dörtlü sistem oynamaz mı? İşte İrfan Can, Mesut aynı anda takımda olmaz mı? Pelkas olmaz mı dediğimiz bir kadroyla çıktı. Ve e, ciddi bir şekilde iki kişi eksik oynadı. Verilen mücadeleye saygı duyuyorum ve e, bana göre haftanın takımı olmayı hak etti. Ha, Adana Demirspor, sizin de bu fikrinize sonuna kadar katılıyorum. Çok güzel bir mücadele oynadı.
O benim zaten Fatih Karagümrük dedi yine Nihat Kahveci de.
Nihat...
Ben Karagümrük'te oynamadım. <laughs> Ama şimdi bir şey diyeceğim. Bir futbol maçı.
Henüz geç değil ama.
Bir futbol maçı bir takım on bire karşı on bire dokuz oynuyor.
Evet.
Tamam mı? Bu sürede altmış beş dakika. Birine sorsan yani on bire kişiyle oynayan takım kesin kazanmıştır der. Karagümrük ise inanılmaz mücadelesiyle tabii ki pozisyonlar verdi. Tabii ki Viviano inanılmaz pozisyonlar çıkardı. Ben o yüzden Karagümrük dedim. Kolay bir şey değil. Bak şimdi biz idmanda yaparız. on dakika on beş dakikalık bir bölüm. ona sekiz oynarsın. Defans azdır, ofans fazladır, gol olmaz. Ama o on dakikadır, on beş dakikadır. altmış beş dakikada ya biri de olsa gol olur. Bu arada gol de oldu, hakem vermedi.
Evet. Yok ben onu da konuşalım.
Onu da es geçmeyelim. Karagümrük'ün mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. Volkan Hoca bence zorlu bir Göztepe deplasmanında başladı. İlk maçta üç puan aldı. Onun moraliyle kolay değil, onun da duyguları çok yoğundu. Hani Fenerbahçe'ye karşı e, ilk defa bir maça çıktı ve bence mucizevi bir puan aldı.
Evet.
Ben o yüzden Karagümrük diyorum. Mücadelesinden dolayı dokuz kişi kaldıktan sonra dört üç bir oynayıp e, sistemini disiplinli, koşan, mücadele eden ve rakip takımda da sahanın içinde olabilecek en kaliteli oyuncuların olduğu bir Fenerbahçe'ye karşı altmış beş dakika gol yememek bence mucizevi bir skordu. O yüzden Karagümrük diyorum ben.
Ben şunu sorayım. Ee, Adana Demirspor'un galibiyetinin de çok keyifli bir maç oldu o maçta. Adana Demirspor da iyi futbol oynadı.
Evet.
Tabii ki Galatasaray'ın gidişi de biraz kötü olduğu için e, belki bu galibiyet diğer maçın altında kalmış olabilir, bilmiyorum ama Adana Demirspor da beşinciliğe geldi yirmi dokuz puanla. O yüzden ben Adana Demirspor'un galibiyetini de kıymetli buldum Galatasaray karşısında. Şunu soracaktım ama siz cevap verdiniz zaten. Bazen de çünkü bu stüdyolarda şunu konuşuyoruz. Yani tamam öyle bir takım eksildiği zaman e, zor, e, kolay gibi gözükebilir ama aslında kolay değildir. Bu sefer de o on kişiyle dokuz kişiyle savunma yapınca pozisyon bulmakta e, zorlanır rakip takım diye. Ama onun açıklamasını da yaptınız. altmış beş dakika olduğu için, yani uzun bir süre olduğu için, yoksa evet yani seksende olsaydı Caner yetmiş beşte görseydi bunu, yetmişte görseydi belki denilebilirdi ki ya tamam bu o kadar da kolay bir iş değil.
İstediğin kadar zorla. Tabii.
Tamamen savunma ceza sahasına gömülmüş bir takıma karşı gol bulmak, ama altmış beş dakika Bir takımı yormak için, bu eksikliği hissettirmek için çok uzun bir süre.
Çünkü dokuz kişiyle istediğin kadar kapan yine boşluk vardır yani.
Çözmeliydiniz.
<laughs> Fenerbahçe o boşlukları buldu, skor elde edemedi.
Peki,
Yani hı hı. Dikkat et bak, Fenerbahçe Spor Kulübü resmi sosyal medya sayfalarından iki gündür paylaşım yok. Düşün bu skorun nasıl karşılandığını negatif anlamda.
peki o maçı o maçı ayrıca konuşacağız.
Başka bir şey demiyorum.
Biz yine devam edelim e, enlerle. O maça da bitince geliriz. Zaten gerçi o maçtan çıkamayacağız şimdi. Haftanın hayal kırıklığı e, yaratan takımı.
Burada üçte üç yapmışız.
Evet. Herkes burada Fenerbahçe olarak değerlendiriyor. E, e tabii dokuz kişi. Şimdi burada da şöyle bir durum var. O zaman şunu sormak istiyorum. Fatih Karagümrük mü? Volkan Demirel veya Fatih Karagümrük'ün burada e, ciddi anlamda bir başarısından mı bahsetmek lazım? Yoksa Fenerbahçe'de mi bir e, eleştirilecek şey bulmak?
yüzde yetmişe otuz. Yüzde yetmiş Fenerbahçe'nin başarısızlığı, yüzde otuz Karagümrük'ün.
Kim?
Çünkü bu maçı bu maçı on kere oynasan kazanırsın.
Ben o yüzden işte seçemedim onu.
Bir tane kazanamazsın. Fenerbahçe o maçı oynadı. Sahanın içindeki oyuncular, sonradan oyuna giren oyuncuların kötü performansından dolayı. O yüzden yüzde yetmiş burada ofansta fazla olan takıma yazar. O da Fenerbahçe'ydi. Çünkü iki kişi eksik rakibin. İkinci yarı gördük mü kaleciyi? Fenerbahçe kalecisi. Görmedik.
Ben
Böyle bir maçta kazanman gerek.
ben bir de şu pencereden bakıyorum. Ee, bir sıfır öne kaç kişiyken geçti Karagümrük? on bire on bir oynanırken.
Evet.
Peki e, uzun süre bir bire e, koruyan kim? Yine Karagümrük. Yani e, eşitken de Karagümrük skoru elde etti. Eksildikten sonra da zaten eksildiği andan itibaren penaltı ve beraberlik golü geldi. Yani şu da demek oluyor ki Karagümrük hem eşitken on bir on bir oynarken hem de eksilmişken Fenerbahçe'ye kazandıracak, maçı kazandıracak e, aksiyonları yaptırtmakta çok zorladı. Gerçekten iyi savundu. Yani bir bütün halinde oynadı. O nedenle de biraz e, Karagümrük'ü e, daha ön plana çıkarıyorum senin soruna cevap olarak. Karagümrük sahada yapılması gerekeni daha iyi, daha net yapan, ne yaptığını bilen bir takım görüntüsündeydi. Fenerbahçe'de belki de hoca gittikten sonra ilk defa böyle bir hani bu sistemi denediği bir iki maç oldu ama hoca ısrar etmedi. Hemen bir yine e, döndü.
Evet.
Bizi bir ağzımıza bir parmak bal çaldı. Ama bu kadroda ve bu sistemde ısrar edilirse Fenerbahçe'nin de mutlaka bir, birkaç hafta sonra bu sezonun geçmişinde elde ettiği o kötü, kötü skorların üstünde daha iyi bir oyun ortaya ve kazanan bir takım ortaya koyabileceğini düşünüyorum ben.
Peki haftanın teknik direktörüne geçelim. Burada aslında ben e, Adana Demirspor dediysem Montella diyebilirdim. Önder Karaveli denebilirdi.
Ama bir yandan da dokuz kişi kalmanın olumlu tarafını ben daha çok teknik adama e, yazmaktan yana oldum. Yani belki Fatih Karagümrük demedim haftanın takımı olarak ama e, haftanın teknik direktörü olarak Volkan Demirel, o da hem de yeni geldiği için ve e, değişik de bir profil sergiledi. Yani oyunculara dokunan diyor. Yani birazcık <clears throat> nasıl diyeyim, yani analizi yapacak kesin. Rakip takımı da izletecektir. Bunlar çağın gereklilikleri.
Tabii tabii.
Teknik, taktik hepsini zaten biliyordur ama ben başka bir taraftan bakacağım. Bu da benim boynumun borcu gibi getirdi. Bunu nasıl yorumlamak?
Ya yeni bir teknik...
Siz tanışıyorsunuz zaten yakından da.
Şimdi her teknik direktörün kendine has bir yapısı vardır. Volkan Hoca da e, böyle bir yapı seçmeyi düşünüyor. Bu da ne? Ben diyor futbolcularımı rakip analiziyle, hani teknik, taktik nasıl oynuyorlar, ofansta ne yapıyorlar, defansta ne yapıyorlar, bununla boğmayacağım diyor. Şimdi kendi futbolculuk zamanından da belki sıkıldığı şeyleri düşünerek <laughs> empati yapıyor diye düşünüyorum.
Boğulmuş mu yani?
Çünkü hiçbir futbolcu yarım saat bir taktik videosunu izlemeyi sevmez. on dakikadan sonra sıkılır. Ben de sıkılıyordum.
İspanya'da da mı böyle? İspanya'da da mı böyle?
Ya bu böyledir ama genelde bunu uzatan hocalar vardır.
Hı hı.
Kısa tutan hocalar vardır ama Volkan Hoca ben futbolcuları çok boğacak tarzda, işte sahada böyle durun, rakip şöyle oynuyor, şöyle kayın, vücut pozisyonunu ayarlayın, rakibin pozisyonlarıyla boğayın mentalitesinde değil. Güzel bir mentalite. Çünkü ne kadar abartırsan bunun sıkıntılarını da yaşayabilirsin. Böyle bir tercih var. Bu şu anlama gelmiyor. Hiç teknik çalışmayacak, taktik çalışmayacak, rakibin ne oynadığını bilmeyecek.
Tabii canım.
Zaten kendisi açıklamanın içinde de cevaplarını veriyor. Göztepe'ye karşı oynadığımız oyun taktik anlayışıyla Fenerbahçe'ye karşı oynadığımız farklı. Şimdi Alanya deplasmanına gideceğiz. Orası da farklı olacak diyor.
Orada da fark.